Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli izleyicilerim, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin. Dertler verip derman aratmasın. Kıymetli takipçilerim, bugün Perşembe Pazarına gezmeye geldim. Gezerken de takipçilerimizi gördük arkadaşlar. Annemle burada oturuyorlarmış, bir sohbet edelim dedik. Bunları ben çekeyim dedim arkadaşlar. Aslen Bekarlar Köyü'nden İstanbul'da ikamet ediyorlarmış arkadaşlar. Gezmeye köye gelmişler. Bugün de Gülağacı'nın pazarıymış. Pazara geldiler arkadaşlar. Pazardan da şöyle çekeyim dedim değerli izleyicilerim. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Merhabalar.
Merhabalar Rafet.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Ben İstanbul'da devamlı diyorum. Rafet'i de aç, Rafet'i aç, Rafet'i seviyorum, iyi yapıyor diye.
He.
Kızıma diyorum Rafet neredesin seni izliyor, hoşuma gidiyor.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İzliyorum seni.
Sağ ol.
Eşim de izliyor, çocuklar da
Niye gelmiyorsun? Buraya kadar gelmişsin Gula Demirci'de.
Geleceğim, çayını içeceğim ciğerim.
Vallahi gel vallahi Demirci. Cumartesi pazar evdeyik. Mesela bugün perşembe işe gitmedim, evdeydim.
Geleceğim, geleceğim. Çayını içeceğim, orada YouTube'a çekineceğim.
Çekin canım, her yerde çekerim ben.
Gelme, Cuma'ya gelme, pazartesi gelme.
Elinden de sıkıca tutuyor. Bak hele, elinden de sıkıca tutuyor.
Perşembe gel,
Selam ver anne, konuş.
Cumartesi pazar gel.
Tamam ciğerim, tamam.
Vallahi selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Oturun sandalyelere, niye ayakta duruyorsunuz? Oturun.
Söyle daha.
Ha sen tut, sen tut, ben çekeyim, gel. Sallama telefonumu. Sallama. Ha. Hiç gitme.
Vallahi hoşuma gidiyor ya.
Tekrardan, tekrardan merhabalar takipçi dostlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Vallahi bizler de soracak olursanız arkadaşlar, bugün Perşembe pazarıydı. Perşembe pazarına gezmeye geldik. Gezerken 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 gide gide bir söğüde dayandım. O söğüdün allarına boyandım. Takipçilerimizi gördük arkadaşlar. Damlama malzemelerini fazla aldıydım. Onları getirdim. Geri teslim ettim. İzleyici dostlarım, biber, domates fidelerine bakmaya geldim. Onlar da daha kolu vurur irken diye alma dediler. Ben de çok onlara baktım. Şöyle bir pazarı bir turlayayım dedim. Sizler ne yaptınız? Ne işler yapıyorsunuz? Yemeklerinizi, çaylarınızı ne hallettiniz mi arkadaşlar? Bizler de soracak olursanız. Bu önde işe gitmedik. Perşembe. Bu önde buraya geldik arkadaşlar. Annemle bir pazar turlayalım dedim. Kaç gündür de sizlere video atamıyordum. Kusura bakmayın. Çok gıcık bir rahatsızlandım, hastalandım. Bir de uzak soğuk hava deposuna gittim. Orada üşüttüm.
He, aynen teyze.
Şeye gittim. Soğuk hava deposuna. Orada acık hastalandım, üşüttüm. İnanın video çekmeye daha şeyim olmadı.
Geçmiş olsun ciğerim, geçmiş olsun.
Sağ ol. İsmin neydi abla senin?
Gülhan Yetişen.
Gülhan Yetişen.
Soyadı Yetişen.
İstanbul'da mı kalıyorsun?
Pamukların, evet. Pamukların kızıyım, bitişenlerin geliniyim.
Annem gelin akrabası.
Ha, anneannemin akrabası oluyorsun.
He, akraba çıktık teyzeyle.
He, annem
He.
Geleceğim, çayını içeceğim
Gel
pamukların kızı.
ya. He,
vallahi buyur gel,
Annem pamukların
geleceğim.
misafirim ol.
kızı.
He, ben de pamukların
Geçen
Ha, o pamukların kızı
kızıyım.
hafta ayaküstü bir uğradım abinin.
annem.
Eşim geldi bana ille dedi şey, Rafet geldi. O gün de çok sevdiğim arkadaşım vardı. Ben dedim Rafet'in evine canlı varacağım.
Ne zaman gel? Hadi bu gidelim.
Nasıl geri gidiyorum bugün gelin çay.
Bugün soğan ekeceğim. İnşallah yakın zamanda
Soğanı sonra
Soğan mı
geleceğim.
eker.
ekeceğim? Soğan mı dikeceğim?
Hı, soğan evet.
Ne zaman gidiyorsun İstanbul'a ya?
Daha ben buradayım. 12. aya kadar buradayım.
Belki Türkçeni varsın.
Daha buradayım.
Buradayım ciğerim, buradayım.
Ev nerede? Neresinde sen neresinde?
Evim nasıl tarif? Hoş geldin oradan. Hoş geldin oradan.
Fatih abinin o yanına mı dönülüyor?
Evet, Fatih'in oraya döneceğim.
Ha, Fatih abinin evini biliyorum.
Direkt gitmeyeceğim, ondan sonra sola döneceğim. Sol mu sağ mı?
Fatih abinin evi mavi boyalı.
Hayri Alamgil'e yakın mı?
Kırmızıcı, ben sen oraya geldin, benim orada da gel YouTube'a çek
Telefoncu
Fatih abinin oraya geldim ben, çekindiydik biliyor musun?
buraları. Geldin mi?
Hayri Alamgil'e yakın mı?
Şey, Yusuf Ünalgil'in pancarını gördüm ya.
Kıymetin evine yaya gidiyor.
He.
Fatih abinin evinin üstünde gördüm ben pancarı.
Rafet hoş geldin, oradan saptın, orada bu tuğlalı kırmızı ev görünüyor.
He.
Ben sana el attım mı görüyorum zaten seni.
He. Kırmızı ev senin yani.
Evet, evet.
Ha, iyi.
Gel bizim orada da çekin video.
Çekerik canım, sıkıntı yok.
Çek, gel buyur gel, hoş.
Allah razı olsun, destek veriyorsunuz.
Allah razı olsun.
İşten dosttan vallahi sağ olsun.
Ben hep çocuklara diyorum, Rafet'i izleyin, Rafet'i izlemeden kalma.
Sağ olsunlar vallahi Aşırı yengem de öyledir.
Güzel yapıyor.
Aşırı yengemi görüyor musun? Videolara çıkarıyor.
Ben onu çok seviyorum konuşmalarını.
He, bize inci telefon açtı, gel de kahvaltı yapalım diye dedim.
Destek çıkıyor sana, görüyorum, görüyorum.
Allah razı olsun Aşırı dedim. Dedim Aşıköy'de geziyorum pazar.
Temiz yapıyor, titiz yapıyor, hoşuma gidiyor.
Temiz ben öyle yok şey.
Teyzemi de çok severek izliyorum.
Neyse gayrı bugün pazara geldik işte, eşimle geldik,
Bunu ne zaman atacağım?
İnci bon atarım ben bunu.
Rafet'le geldik beraber.
İnşallah. Ama ben
He atarım.
Bir kilo ıspanak aldım.
anadan izlerim inşallah. Çocuklara da
Atarım atarım.
Bir kilo ıspanak aldım, 5 tane simit aldım.
telefon açarım.
Sandalye var bir tane alabilir mi abi?
2-3 kilo elma aldım. Ondan sonra kendime bir pijama aldım, 2-3 çorap aldım.
Şuradan sandalye alabilir miyim? Çekim yapıyorum.
Ondan sonra bir çocuğa aldım, Mevlütcan'a aldım çorap, kendim aldım çorap. Ondan sonra bir şeyler aldım.
Ayağım ağrıyor, siz oturduğunuz sandalyeye.
Aynen aynen, otur ciğerim, otur otur.
He.
Ondan sonra
Ne oldu, ne yapıyorsun? İstanbul'un neresinde oturuyorsun?
bunları aldım arkadaşlar.
İstanbul'un ben Bayramtepe'de oturuyorum.
Bayramtepe'de.
Evet.
Ben gittim bacım oraya, gördün mü onlar neye?
Orada gördüm, bacım yaşıyor diyorum, orada hep bakıyorum.
Bakma.
He.
Severek izliyorum vallahi.
Aksaray'a gelecek o da emin bir hafta sonra.
Aksaray'a geliyor işte, haftaya ev
Hamile herhalde, düz göbek koydun herhalde.
Haftaya o eşyasını getireceğim ha.
tutacak. Ondan sonra eşyasını getirmeye, sadece mutfak eşyalarını alıp gelecek.
Bu da gelecek
İyi de.
Ben de damlama döşedim
ikili yapacak.
Orada yemekle yaptığını bacına gördüm.
bahçeye. He, yine yaparım ona, gider yaparım yani.
He, yapıyorum, bakıyorum bak.
Giderim canım, gitmem.
Teyzeme de bakıyorum, ona da bakıyorum.
Pijama aldım işte, simit aldım. Yazıhaneye koydum.
Ondan sonra şey döşedim, bizim bir kumesinden.
Karşı çayın yanına her çeşitten pastalar aldım, koydum bir poşetine doldurdum.
Kumes vardı bizim, kumes uçtu.
Çeşmenin şeyinin musluğunu aldık. Çeşmenin musluğu kırılmış arkadaşlar, bizim aşağıdaki.
Hangisi? Kumes uçtuydu benim. O kumesin toprağı yığılı duruyordu.
250 milyon aldım.
Orayı da adam buldum, dağıttım.
He.
Konudu ya, serdi.
Ondan sonra bahçe yaptım.
Davut duvar çekti.
Tilörgü çektim.
Görüyorum, görüyorum. Nasıl çalışıyorsun?
Attın orayı, çek de at.
Orayı da çekeceğim. Tilörgü çektim.
He, güzel yapıyorsun.
Varınca çek orayı, içine kat.
O damlamanın fazla gelen malzemeleri aldım. İşte hortuma gidecek şeyi aldım işte.
He.
Ha boru.
İyi
O boruyu
He, bu.
etmişsin, iyi etmişsin.
yitirme, varınca ucuna takarım.
Bunu vardım mı takacağım.
Ha.
Stil dikeceğim işte orada biber, domates.
11 karışı oldu, 11 sıra oldu şey.
Bir
İyi maşallah.
Ablam.
Onun bunun kapısına
kabak ekeceğim bir tane.
Daha o yanda yok bir daha var öte yanda bağlarımız da ona bağlar korkar o pek hızlı korkuyor.
bakmadan ciğerim. He.
Abla onun bunun eline bakmadan bir çocuk
Bilmiyorum.
Kapından doğru doğru.
büyük geliyor. Koparın bir melemen yapan.
Gelenin gidenin yanına bir şeydi verin
İyi olur, iyi olur ciğerim, iyi olur.
Ondan sonra kapalı kapalı.
insanın yanına. Bir salata ne yapan
Evet.
Rafet buraları nem çekiyorsun bir hoşuma gidiyor.
değil mi?
Koyumu diyorum Rafet açıyor.
Anne.
Böyle
Kız bizim oraya gittim koyunu çektim ha Yusuf'un pancarındayken.
hiç görmedim.
Şeyde hatta
Bakalım.
O demek ki ona bakamadım.
Fatih'in balkonunda Fatih'in
Bak hele çekti de bunun şeysi şeydi kanalı çoktu deli oldu.
yo kanalım devam ediyor.
He. O zaman görmemişsindir.
Fatih'in balkonunda yaşlı bir amca orada ölmüş.
Kaçırmışım orayı.
Şarkı söylediydi.
He. Ali amca.
Ali amcam.
He, öldü.
Şarkı söylediydi.
İşte 4-5 sene oldu herhalde
He.
Ha işte 2-3 sene olmuş.
öleli.
Biz orada 2-3 senedir kıymetli takipçilerim. Şöyle şöyle az gelelim de ablaların rahat geçsin. Ondan sonra orada dedi böyle böyle diye.
Sallama telefon da televizyonda çıkıyor da sallanmasın.
Fatih abi sürekli izliyormuş beni.
He, ben de izliyorum seni.
Ne bileyim.
Nasıl senden iyi olmasa Fatih abi de iyi.
Ben de seyredip hiç şey etmiyorum.
Sağ ol, Allah razı
Çok iyiler. Cevdet abiyle
Rafet
olsun.
iyiler.
açele ana, Rafet açele diyorum hemen Zarife'ye. Bu
He.
Şeyle yakın mısın?
açıyor.
Yusuf dayımın bayrama ne yakın mısın?
Yakınım ciğerim, yakınım, yakınım.
Bayram açı bayram hadi bayramda basın. Rafet'in hayatı de Zelaman.
Sor kıska aldın kıskayı.
Alacağım inci gideceğim.
Zelaman kızı.
Mehmet teyzeyi gördüm ya, burası simit almaya geldiydim.
Beni kucaklar öper.
He.
Zelaman kız olurum işte.
He.
Demiş kötü rahmeti bak buradan.
Ben annemi de getireceğim sana.
Ha.
Getir.
Getireceğim.
Bayrama diye Halil'e ne diyorlar.
Annemle arkanda çıktı.
He.
Annem pamukların
He.
Annen yaşlı mı?
kızı.
Teyze gibi aynı.
Ha.
He.
Teyze gibi.
Ben 62 yaşındayım.
Annem de 70, senden büyük.
Ben 10 yaş büyük.
He.
Sen annen nenezde mi kalıyor?
Nenesi de.
He.
Hem de aynı senin gibi annem de.
Sen gidip geliyor mu İstanbul'a?
Ben gidip geliyorum Rafet.
Orada kalıyor herhalde.
Uzak ya. Bir de İstanbul uzak
Olsun.
Biz alıştık ya
ya.
Kocası hurdacılık yapıyormuş.
gidip geliyor şeye.
Ama ne olsun.
Aman aman uzak uzak uzak.
İşi bu oradaymış.
Rafet çocuklarım orada çalışıyor. Biz de
Hayır.
Kaç tane çocuk?
herifine nerede şam orada akşam ya.
Üç oğlum var, bir de kızımız.
3 oğlum var, 3 gelinim var.
Bir kızı
He.
Maşallah.
kalmış, o da Kur'an'a gidiyormuş bu.
He.
Üç oğlan üç gelin mi var? Torun da var mı?
O da kızımız.
Buradalar da var var. Ellerinden öper torunlarım
İyi.
Mevlütcan büyümüş diyor.
benim. Şeyi de gelecekler Kurban Bayramı'na.
Mevlütcan büyüdü. İnşallah Kurban Bayramı'nda da görüşürük ya. Buyur gel misafirin ol
İnşallah, inşallah, inşallah.
Biz açık
valla.
Gelirim, gelirim.
kapımız, herkese açık gelin valla.
Ben çok seviyorum teyzeyi, izliyorum.
Bu yemek sizin için pişmiyor, hepimiz için pişiyor. Gelin
He.
Hep böyle konuşuyorsun, nasıl izliyorum seni vallahi ciğerim.
yiyelim. Tabii öyle ben gelin valla, bize pişmiyor, herkese pişiyor bu yemek.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Aynen, aynen.
Ne öğrenelim, ne yapalım, hazırlığa yok.
Hiç.
Gelsinler yesin.
Vallahi ben
Aynen.
Bir Rafet misafirden kaçmaz.
açtık.
Yok yok, iyi
Hiç kaçmaz.
Açtık kanalı.
etmişsin, iyi.
Ben dedim hazırla ilave ettim.
Bayağı da şeyin çok.
8.000'e doğru yaklaşıyor.
Maşallah, maşallah.
Ondan sonra açtık. Allah razı olsun.
İşte
İş dosta sevdi.
İyi maşallah.
şey
Hoşlandı.
Olsun, olsun.
sigortası yatıyormuş.
He.
Kesiyorlar maaşından işte.
İyi ciğerim, olsun, olsun, olsun.
Ondan sonra onları şey diyor işte yapıyor.
Herkes beceremez.
Amca öbür taraftan geç şey yapıyor.
Geçsin amcan da çıksın ne var?
Çekim yapıyor.
Çıksın ne var?
Yo yo.
Canlı yayın mı yavrum?
He he.
İyi çek.
He.
Anne ne yapacak?
Geçeyim geldi.
Çekebildiğin kadar çek.
Geç.
O karışmaz.
Olsun olsun. Razı olur olmaz anne olsun çekme.
Ha.
Yo yo yo. Dediği doğru.
Ciğerim, ciğerim.
Belli mi olur çoluğu çocuğu kızar.
Yo yo der amca bak iyi tamam.
Tamam işte değil mi?
Ama kızacak ne varmış ha?
Olsun sende bir şey yok. Takipçim.
Senden bize yok da başkaları
Sen beni takip ediyorsun izliyorsun ya.
He.
Bu onda geldin görünce
şey diyor.
Aynen, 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 aynen.
ekranlarda. He. Bu onu atacağım bağlı.
Ben de bir şalvar alayım diyordum kendime. Bu dar arası.
Yıkadın makineye attın mı hiç onu?
Yile alacağım, maaş alayım da.
Bahçeye mi ekeceksin? Damlama mı seninki de?
Benim şey damlamam da var, ondan sonra yağmurlamam da
Kuyu mu?
Bizimki de biri hortumuna sulu.
var Rafet. İnşallah gel de bir çek oraları da.
Bizimki de
Çekeyim.
Çok güzel illerimiz var
hortumuna, biri de damına.
Bunlar çarpık.
Rafet, çok güzel.
Çekeyim çekeyim, ayıp diyorsun ablacığım.
Gir arabayla geri gelin.
Canlı yayına girdik dediler, yok.
Bir gün gel çek, teyzemi de getir.
Hey, Cavit.
Amca öbür taraftan geç.
Ya oğlum Medeş'e gireceğim diyor.
Kapalı kapalı.
Kim diyor kapalı diyor.
Yok dayı, yok.
Kapalı amca, kimse yok.
Bak kilitli dayı.
Kimse yok mu?
Yok.
Kitli amca, yalan mı söylüyor sana?
He dayım kilitli.
Yalan söylüyorsun zannettim ben de.
Yok amca.
Ana yazık amca.
Niye yalan söylesin canım?
Amca ne yapacağım da yalan söyleyeceğim, kitli.
Aynen.
He.
Nerelisin lan sen?
Demirci köylü lan bu taş.
Belli oluyor zaten.
Belli oluyor zaten diye.
Öyle işte, ne yapalım biz de 10 gitmedik işte, çalışıyorduk patates
Öyle. Olsun bu önde değilim, pazarını gör, bir şey olmaz.
Yok ya 10 gündür gidiyordu.
11-12 gündür dizim ağrıyor.
Dizin ağrıyordu.
Şeyden, oruçtan çıktı başladı, hiç durmuyordu.
Oruçta çıktım.
Rafet, benim de dizlerim ağrıdı, benim de ağrıdı.
Evin işini de bu görüyor, kim görecek?
Dizim ben 2 sene oluyor bir
Yok, benimki de ağrıyor.
Diye.
şeyden düştüm, motordan.
Ne olsa yani tabi
Geçmiş olsun
Motordan düştüm, lif
nazarla mı oluyor,
ciğerim.
yırtılmasına ödem oluşmuş.
bilemiyorum.
Şimdi bu ayağım şöyle pütür.
İlave nazar da var.
Bak pütür pütür ediyor.
Aynen, ben nazar dolu, nazar dolu.
Nazar da var ha, bacım kurban oldum.
Hepsi dolu.
Öyle işte dostlarım,
Neydi kız ismi, selam salarım.
Gülhan yetişir.
arkadaşlarım öyle.
Gülhan Gülhan, soyadın yetişim.
He, soyadım yetişir.
Gülhan'ıma selamlar ederim, gözden öperim dedim.
Gülhan abla.
Allah razı olsun teyzem sağ ol.
Ne ekeceksin başka bahçeye?
Kıskane alacağım diyor.
Başka soğan ektim, salatalık domates ekeceğim.
Ya ben yağmur yağsa
Siteni mi
Patates
dikeceğim.
dikeceksin?
ektim, he.
Patates ektin.
Ektim,
Biz ekmedik
İyi.
ektim, ektim oğlum.
onu getiriyorlar köylerden bu ekmiyor.
Gülhan abla vallahi koparıp yiyin, çoluk çocuk gelir, torunlar gelir.
He. Aynen, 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 aynen.
Yer, içer, olsun.
Her şeyi ekecek Rafet.
Bak stili getiriyor adam, almış.
Öylece. Bağlı ya.
Gördün mü?
Daha hiç ekmiyorum Rafet. Daha yağmurlar var, he, vurur.
Daha tolu vurur ya.
Kırılır ya bezilir lan, yapışır ha.
Yapışır yapışır tolu vurur.
Amcalar, şey, halalarımızın kızından alacağım sizi. Bunlar ne olduğu meçhul Rafet.
He. Bilenme, o şöyle oluyor da küçük küçük şöyle büyükten olmuyor, o bilemiyor.
He. Aynen ciğerim, aynen.
Öyle işte.
Öyle.
Gel Remzi buraya.
Abim gelseydi, anne de kurban.
He, gelemedi vallahi.
Sen de çek.
Neyi?
Çekin.
Çekelim. Getir.
Gel.
Getir senden de yani nerede?
Otur. Otur arkadaşım.
Benim koyuyorum bu.
Benim adamım olur o, ne oluyor?
Değil mi?
Selam ver bir izleyicilerime.
He, koyma. Selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Perşembe Pazarı'na geldik. Geçerken Rafet abimizi gördük. Çok hemen ne oturuyor burada.
Çok hemen lan bu kuşun adı çok hemen lan.
Çok hemen diyor. Sen o iyi çaydanlığı nereden aldın?
Bana da çok hemen.
Çaydanlığı çalmışlar, sen sorma vallahi.
Amanın.
Çaydanlığı iyi.
Antika sanmışlar vallahi.
<laughs> Lan nasıl yorum yazacaktım. Atmışsın duruma.
Böyle masaya paylaştım vallahi çalmışlar vallahi.
Çok hemen yengen oturuyor burada. Bana çok hemen der.
Değil mi teyze?
Bunun halasıyla annem arkadaş.
Adım Rahime.
He.
Halasına çok emendir.
O da bana der.
O da buna der.
Takılıyor.
He takılır Remzim, çok iyi çocuk yani.
He, takılıyor.
Hele benim adım Yağmur.
Öyle işte arkadaşlar, Remzi
Burada
He, biliyorum, biliyorum
arkadaşımız da biliyorsunuz.
cücük aldıydım dün de.
teyzem, biliyorum, biliyorum.
Cücük
Ne cücüğü lan?
YouTube'da izliyorum, ben biliyorum.
yok tavuk.
He atmışsın ne?
Ağacı getirdim.
Biliyorum, ciğerim biliyorum.
Ne diyeyim,
Cücüğünü de babam
Şey atıyorum internete.
de bozuldu.
götüreceğim. Adam buraya getirmiş de.
Allah iyiliğini versin, olsun
İnternete atıyorum.
Ben ev alıyorum ya ben meraktan.
ciğerim, he ciğerim, biliyorum, biliyorum, izliyorum.
Satmıyor.
Satıyordum ama bitti vallahi.
Vay ciğerim.
Sattım.
Haftaya yine
Dün de içeri.
Ne
getireceğim.
Öyle.
yapacağım?
5 senedir boşadı, şeker hastası.
İyi. Nereye gidiyorsun ya?
O konuştuysa yerimi de anlar.
He, ne yapacağım? He, biliyorum, biliyorum, YouTube'da görüyorum ya.
Ya bizim eski ekmek teknesine uğrayacağım, boşladım.
İyi. Uğra bakalım haydi.
He, kızıyorum ona, kızıyorum.
Tamam.
Uğra bakalım Remzi.
Paramızı bazı.
Kızıyorum.
Şöyle bakayım bir dur. Otur bakalım Remzi.
Yapacak bir şey yok zaten.
Otur bakalım ya.
Var ya 15 sene oldu bacım
Olsun Yapacak bir şey yok.
Evde
Rafet, iyi görüşürüz o zaman, gidiyorum.
Tamam.
Allah'a emanet ol.
Burhan abla beni.
Abime selam söyle.
Değerli arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim, ben evde devam etmek üzere pazarı çekmiyorum.
Benim akrabam olur bu.
Pazarda razı olan oluyor, olmayan oluyor arkadaşlar.
Tabii, burada kenara oturup
Evimde çekerim, evimde devam etmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hayırlı yayınlar.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol İremciğim, Karababam sağ ol.
Haydi görüşürüz.
Evet kıymetli takipçilerim, değerli izleyicilerim, tekrardan kanalımıza, evimize, mutfağımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Ne oldunuz, ne yaptınız izleyicilerim, inşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin sizlere. Kıymetli takipçilerim, yurt dışındaki Fatih kardeşimize, ailesine, annesine, babasına, ailesine, tüm değerli dostlarına sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Buradan da selamlar olsun Fatih kardeşime. Bana yorum yazdı. Destekliyormuş. Sağ olsun, Allah razı olsun. Benden küçüğüse Fatih abimin ellerinden öperim. Küçüğüse Fatih kardeşin yine ellerinden öperim. Buradan da sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Perşembe pazarından gezdik, tozduk, geldik. Çamaşır attıydım arkadaşlar. Kaç gündür sizlere video atamıyordum. Niye atamıyor diye soracak olursanız değerli izleyicilerim. Bir internetlerde sorun oldu arkadaşlar. Ondan sonra internetlerde sorun oldu kıymetli takipçilerim. Onun için şey demedim. Atamadım. Bugün de internetlerimizde sorun yaşandıydı. İyi geçti, düzeldi, yapıldı. Vallahi bugün pazara gittim. Pazardan ne aldın diye soracak olursanız şöyle bir şey arkadaşlar, kutunun içindeki şarj makinesi. Benim iki tekerlekli bir şarjlı motor vardı. Onun şarj makinesini aldım şöyle arkadaşlar. Sevgili kıymetli takipçilerim. Motorun şarjını aldım. Değerli arkadaşlarım. Sabahına giderken de ağaç koyuyorum motorun şarjını almaya giderken de çamaşır attıydım makineye. Şurada dursun. Çamaşırı da çıkardım. Hinci sereceğim arkadaşlar. Şöyle gittiğimiz iş yerlerine bazen ekmekli götürüyor, azlıklı gidiyor. Ondan sonra azlıklı götürdüğümüzde patlıcan aldım. Şöyle bir kilo. Bir kilo da biber aldım. Bir kilo da domates aldım. Bir kilo da hıyar aldım. Ha şu yedi daha çiçeğin tek dalın bir ayvasına bir kilo muz aldım arkadaşlar. Çocuk yiyor yazık. Ondan sonra bir şey almadım. Evde durmuyorum zaten. İşe gidiyorum, çalışıyorum. Allah'ım kollarımıza kuvvet versin değerli dostlarım. Dışarı çıkayım, şu çamaşırımı da sereyim arkadaşlar. Çamaşır sererken dışarıda şöyle yakın zamanda görüşelim arkadaşlar.
Heh. Ora bura çarpmayayım da sallanmasın telefon neyi. Değerli takipçilerim. Heh. Şuraya şöyle koyayım. Arkadaşlarım. Rafet kardeşiniz böyle. Orada toplayayım. Şunları da sereyim şöyle. Mantarlarımı da getireyim. Heh. Çamaşırlarımı da şöyle koyayım arkadaşlar. Şunları da toplayayım bir. Bunlar kurumuş. Kıymetli takipçilerim, kuruyanları toplayacağım. Islak olanları da sereceğim. İşte bitti. Bunları akşamdan serdiydim. Hep elbiseleri batıyor işte. Patatese gidiyorum batıyor. Şeyde gidiyorum batıyor. Arkadaşlar. Şunları da alıvereyim. Tamam. Ondan sonra şunları da sereyim. Sizler ne ordunuz, ne yaptınız bacılar? Rafet kardeşiniz böyle işte. Çamaşırları da sereyim de şöyle yillerde hafif hafif esiyor. İlestikçe kokuyor. İne ine indim ırmak kıyına. Dönüp bakmam da toklumanın koyuna. Ağlanam hala kaderime yazıma. Hem canıma kıydım hem de kuzuma. Değerli arkadaşlarım. Şunları da şöyle sereyim esnaflarımı da. Ne anne? Ne diyorsun da? Patatesde hep batmış esnaflar. Kurusun sereyim de iyi iyi. Dostlarım iş kıyafetlerim hep. Rafet kardeşiniz böyle işte. Ha. Onları serdik. Şu kocuğu da sereyim şöyle. Arkadaşlar hep batıyor. İster istemez hiç batırmayayım desen yine batıyor patatesin çürüklerinden.
Pantolonlar da şuranın, şunları da alayım. Pantolonları sereyim. Bunlar da kurudu, pantolonları sereyim arkadaşlar. Hem ziyaret hem ticaret hepsini yapalım. Bunlar kurudu. Vallahi bunları gece attım arkadaşlar. Hiç durmadan üst baş demiş yok. Bu on giy yok yarın girip atıyor. Bu on giy yok yarın girip atıyor. Sereyim de. Damlamam da çok güzel oldu arkadaşlar. Bahçem de çok güzel oldu. Tel örgüyü de çektim. Çektirttim. Onu da size bir şöyle tenha zamanlarda, müsait bir zamanlarda göstereyim arkadaşlar. İster istemez vallahi ister giy ister giyme. Bu on giy yok gidiyor patates tarlasına, ambarına çamur oluyor hemen. Takipçilerimi de gördüm pazarda. He? Takipçilerimi diyorum. Kimi koruyayım? Şapkam, şeyim. Şunu da şöyle serivereyim arkadaşlar. Ne? Kim? Anlamadım ki. Beyaz giyme toz olur, siyah giyme toz olur, beyaz giyme söz olur. Bu da atletimizi ekleyeceğiz. Anne şu ördekleri dık. Şu samanlığa giriyor. Vallahi. Samanlığa giriyor şu ördekleri dık. Çorapları da alayım, şapkamı da asayım. Şöyle değerli izleyicilerim. Arkadaşlarım.
Bunları da şöyle incilik koyayım. Akşam işim bitti mi düllerim. Arkadaşlar. Neyse değerli dostlarım, arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Ondan sonra kanalımda kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Rafet kardeşinizin kanalında kalın. Mandallık arkadaşlar, benim mandallık bu. Yoğurt kovası ne yapacağım? Yoğurt kovasının içine dolduruyorum, eskidi mi bir diğer yoğurt kovasına koyuyorum. Değerli izleyicilerim, arkadaşlarım. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Rafet kardeşinizin kanalında kalın. Aboneler ücretsizdir. Reklamları atlamayın, beğenileri yapmayı unutmayın. Rafet kardeşinizin kanalında kalın. Hoşça kalın. Allah'ıma emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla kalın. Arkadaşlarım bugün sizlere perşembe günleri hep değerli arkadaşlarıma, izleyicilerime, bütün dostlarıma sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Pazardan geldim, çamaşırlarımı topladım, serdim. Ondan sonra bugünlük de videomuz böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videolarda da bahçemi yaptığım yerleri göstereceğim sizlere arkadaşlar. Allah'ıma emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Öncelikle sağlık değerli izleyicilerim. Tüm dostlarıma, ahbaplarıma, arkadaşlarıma, beni unutmayanlara, unutanlara sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Rafet kardeşinizin kanalında kalın. Allah'ıma emanet olun. Haydin görüşmek, buluşmak üzere.